Bu videomuzda tasarım dünyasının profesyonellere ve usta oyuncuların beklentilerini karşılayacak tüm detayları bir araya getiren hem profesyonel hem oyuncu Excalibur otuz dört inç monitörü inceliyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bugün masamızda Core Gamer'ların yakından tanıdığı Excalibur markasının devasa büyüklüğündeki monitörü var ve gerçekten de sizin de gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Bugün bu otuz dört inç büyüklüğündeki dev monitörü hep birlikte yakından tanıyacağız. Ancak geçmeden önce bu monitörün en az oyuncular kadar profesyonel kesim kullanıcıların da ihtiyaçlarını karşılayacağını söyleyeyim. Çünkü sahip olduğu e, özellikler iş hayatında ve hatta geniş geniş çalışmak isteyen öğrencilere de e, hitap ediyor. Kaldı ki öğrencilerin iyi birer oyuncu olduğunda e, malumunuz tabii ki. E, evet, sözü daha fazla uzatmayalım ve e, artık Excalibur'un bu otuz dört inç boyutlu devasa monitörüne yakından bakalım. Excalibur otuz dört inç monitör sahip olduğu özelliklerle görüntüde yüksek performans isteyenlerin sevecekleri monitör olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu ekran otuz dört inç boyutunda olmasıyla ne kadar göz alıcı dursa da teknik özellikleriyle de aynı oranda bunu destekler nitelikte. Monitör üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğünde görüntü üreten V A panel üzerine inşa edilmiş. Bu ekran yüz altmış beş hertz tazeleme hızına ulaşabiliyor ve bu da oyunlarda maksimum performansı görebilmenizi sağlıyor. A M D FreeSync desteğinin de bulunduğu monitörde böylece ekran kartı ve monitör arasında görüntü senkronizasyonu kaybının önüne geçiriyor ve bu sayede daha konforlu ve uzun soluklu bir oyun keyfi yakalanabiliyor. Monitörün tepki süresi ise hız isteyen oyunculara uygun olarak bir milisaniye olurken parlaklık oranı dört yüz kandela seviyesinde ve kontrast seviyesi de dört bine bir şeklinde yer alıyor ki bunlar gerçekten güzel değerler. Excalibur otuz dört inç monitör geniş ekran boyutu ile standart boyutların çok üzerinde geniş bir kullanım sağlamasıyla öne çıkıyor. Ekran boyutu sebebiyle yirmi bire dokuz görüntüleme oranına kavuşan monitör ile sinematik bir e, görüntü sağlanabiliyor. Bu da tabii ki daha geniş çalışma ve oyun seansları dışında sinema gibi multimedya tüketimleri için ideal bir platform olmasının kapısını aralıyor. Öte yandan baktığımızda geniş grafik incelemelerinde e, bulunmalarından dolayı geniş ekran kullanımına ihtiyaç duyan borsa ve traderlara da hitap ettiğini söyleyebilirim. Kavisli bir ekran tasarımının benimsendiği monitörde bin beş yüz R yarıçap seviyesinde kavisli bir ekran paneli yer alıyor. Böylece karşısına geçtiğinizde görüntünün sizi kavradığını hissedebiliyorsunuz ki bu da oyun oynama ve çalışma noktalarında konsantrasyonu öne oluyor tabii ki. Konsantrasyon demişken monitörde bunu sağlayan bir diğer etken de geniş ekran boyutu olduğu kadar ekran tasarımı oluyor. Çünkü ekran kenar çerçevelerine baktığınızda çok çok ince olduğunu görebiliyorsunuz. Ne kadar ince tasarlandığını fark edebiliyorsunuz. Böylece neredeyse çerçevesiz duran bir monitör haline alıyor ve bu da modern bir, modern bir görünüm kazandırıyor bu cihaza.
Bu arada monitörün tasarımında bir diğer önemli nokta bir hayli ergonomik olması. Ayarlanabilir hareketli standı sayesinde ekranı yukarı aşağı şeklinde yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz. Sağa ve sola doksan derecelik açılarıyla hareket ettirebiliyorsunuz. Böylece gerçekten esnek bir kullanım şekli sağlayabiliyor. Elbette sabitleyebiliyorsunuz bu arada bunu duvara, bu monitörü. Ekranın VESA desteği bulunuyor. Excalibur otuz dört inç monitörün arka yüzeyine baktığımızda ise burada da oyuncuların vazgeçilmez R G B ışıklandırmalarının kullanıldığını görüyoruz. Arka yüzdeki bu kare şeklindeki R G B ışıklandırma sayesinde bu monitörü yerleştirdiğiniz masanın arkasındaki duvarında R G B ışıklandırmalarla renklendiğini tabii ki söylemek lazım. Böylece özellikle akşam oyun seanslarınıza büyük renk katacaktır diye düşünüyorum. Evet, Excalibur otuz dört inç monitörü tasarım ve çevre detaylarıyla tanıdık. Şimdi biraz da hazır monitörün arkasındaki R G B aydınlatmadan bahsetmişken buradaki bağlantılarla devam edelim. Burada ne gibi bağlantılar varmış onlara bakalım. Gerçekten zengin seçenekler var. Şimdi Excalibur otuz dört inç monitörde yeterli bağlantı çeşitliliği bulunuyor dedim. H D M I iki sıfır portunun yanı sıra burada iki adet DisplayPort bir nokta dört bağlantısının, e, bağlantı noktasının yer alması bu monitörü, e, bu monitörü üç farklı kaynaktan görüntü aktarabileceğinizi gösteriyor. P C oyuncuları yüksek tazeleme hızlarına ulaşmak için tabii ki DisplayPort'u tercih edeceklerken öte yandan konsol oyuncuları da H D M I iki sıfır, e, portunu kullanarak buradan bu şekilde konsollarını da bağlayabilirler. Böylece platform değiştirmeniz, e, gerekirken gerektiği noktalarda sürekli kablo işte tak çıkar sorunu da yaşanmıyor. E, geniş bağlantı desteği sağlanmasıyla beraber. Bu arada yine Excalibur otuz dört inç monitörün kutusu içinden hem DisplayPort hem H D M I bağlantı kablolarının da bulunduğunu, çıktığını söyleyeyim. Böylece bunları da ayrıca satın almanıza gerek kalmıyor. Monitörde oyunculara hitap ettiği kadar bu ekranı geniş görüntü ve yüksek çözünürlük sağlaması sebebiyle iş amaçlı kullanmak isteyenlere de hitap edecek farklı önemli özellikler de var. Bunların başında, e, H D R teknolojisi geliyor. H D R dört yüz desteğinin bulunduğu Excalibur otuz dört inç monitörde böylece yüksek ekran parlaklığında daha derin siyah ve gerçekçi renkleriyle profesyonel kullanım ihtiyacı da karşılanabiliyor. Ekranda bulunan V A panelinin yüz yetmiş sekiz dereceye kadar geniş görüntü açısı sağlaması da kullanım anlamında avantaj yaratırken ekran başında uzun soluklu çalışanların ve oyun süreleri geçirenlerin önemli bir özellik olan Flicker Free teknolojisinin bulunması da bir hayli önemli olacak. E, titreşim azaltma teknolojisi olarak da bilinen bu teknolojiyle beraber ekranda oluşabilecek titreşimler, görüntülerdeki titreşimler en aza indirgeniyor ve bu da göz rahatsızlığını önlüyor. Son dönemde monitör satın alırken en çok aranması gereken özelliklerden biri ise Low Blue Light Protection, yani düşük mavi ışık koruması oluyor. Monitör alırken bu özelliğin olmasına muhakkak önem göstermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ekran başında geçirdiğimiz sürelerin bir hayli arttığını düşünürsek mavi ışığa uzun süre maruz kal-, kalındığında göz yorgunluklarının oluşması bir hayli mümkün. Öte yandan bu ışık uzun kullanımlarda göze zarar da veriyor. O nedenle bu teknoloji bir hayli önemli, bulunmasında fayda var. Tabii ki Excalibur otuz dört inç monitörde bu özellikte yer alıyor.
Evet, sonuç olarak baktığımızda Excalibur otuz dört inç monitör sahip olduğu özelliklerle beraber etkileyici tasarımı gibi performansıyla da kendinden oldukça memnun bırakan bir model olmuş kanısındayım. yüz altmış beş hertz ekran tazeleme hızı, hızına ve bu seviyedeki panellerde pek bulunmayan bir milisaniye yenileme hızına sahip olması, yüksek çözünürlüğü, kavisli ekran tasarımı ve H D R dört yüz desteğiyle beraber total olarak baktığımızda karşısında ister oyun, ister e, iş, ister normal kullanımlarda uzun süre keyifli vakit geçirilebilir. Ergonomisi ve konfor teknolojileriyle beraber bu süreler rahatlıkla pekişebilir kanısındayım. Peki e, Excalibur otuz dört inç monitörün fiyatı ne kadar? E, şu an bu monitörü Casper'ın web sitesinden e, dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatla satın alabildiğinizi de söyleyeyim. Ve artık burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.